Yana, burada kimin yetkili olduğunu unutmuş olmalısın. Sıçan Laya'dır.
Laya, sürekli sana alışmaktan bıktım. Bırak beni.
Ah, aman, aman tanrım. Kimin için bu kavga?
Kimse için. <laughs>
Laya, hepimiz senin çok zeki olduğunu biliyoruz ama ben çok güçlüyüm.
Kızlar sakin olur musunuz?
Evet, gençler gelecek ve burada çöplük olacak.
Hayır.
Hayır. Neler, Fareler mi?
Neler oluyor?
Şok oldum. Dövüş ayarlandı. Siz okul yöneticilerisiniz. Gençler için böyle mi örnek oluyorsunuz? Tavşanlar karışmayın. Wow, baniler on dakikadır bunu izliyoruz.
Şimdiye kadar berabereler.
Sakinleşmelerini rica ettim. Bunny bununla bir şeyler yap.
Biz yapamayız. Bu ilk kez bir kafede oluyor. İstersen müdahale edebilirim. İkisini de vurabilirim.
Sana şimdi vuracağım.
Burada mutlaka yardım edilmeli.
Öğretmen Mike. Hayır, Bay Mike.
Hayır, Bay
Ne oldu? Mike'ı tedavi etmek ister misin?
Evet tabii. Bay Mike, en sevdiğiniz farelerin kavgasına bakın.
Bu kabul edilemez.
Bay Mike, onları ayırın lütfen. Bay, Mike.
Bay Mike. Hangimiz yetkili? Ne, ne ayıp, ne ayıp.
Ne ayıp.
Kızlar siz yöneticilersiniz. Nasıl denir?
Buna okulda hangi farenin sorumlu olduğuna karar veremiyorlar denir.
Kızlar.
Burada yetkili benim çünkü parlak bir kariyerim var.
Burada yetki benim çünkü güçlüyüm ve bu arada ben kazandım.
Bu mu? Ayakkabı bitti mi? Gidip biraz limonata içeceğim. Pizza, ice.
Kızlar, Bunny okulunda okumak yerine dövüşe gitmeniz gerekiyor.
Kızlar, sizi hayal kırıklığına uğrattım yöneticiler.
Kızlar, sorun nedir? Ezik mi olmak istiyorsun?
Hayır.
Hayır. Barışsınlar.
Evet, Yana ve Laya barışın. Asla.
Asla.
Bu kız artık benim düşmanım.
Bunu düşmanımdan duyuyorum.
Maya, ne yapıyorsun sen? Sadece biraz korktum. Kavganın bitmesi kötü oldu. Gerçek olmayan bir zevk aldım. Laya'nın kurbağa ve Yana'nın tavşan olduğunu hayal ettim.
Aslında zayıflar, ben onlardan biri olsaydım.
Ama sen değilsin, sen kurbağasın.
Bize güvenin. Sizden küçüğüz ama kendimizi çok iyi savunabiliriz.
Pizza, ice, siparişimizi alın.
Kızlar, sadece kendinizi değil, beni de küçük düşürdüğünüzü anlıyor musunuz?
Bay Mike, Yana'yla çalışmak gibi bir arzum yok. Bitti bu iş.
Aynı şey. Her zaman emrediyor Laya.
Evet Yana, hep aptal oluyorsun. Emirlerimin hiçbirini yerine getirmiyorsun.
Kavga
Kavga eden kızlar, haydutlar.
Kurbağalar.
Kızlar, ezikler bir şey çalmaya mı karar verdi?
Kurbağalar, kendi işinize bakın.
Fare yumruğunu tut ya da ayağa kalk. Yana, olaya değil, seni parçalayacak.
Daha fazla konuş, her şeyi hatırlayacağım.
İşte bu kızlar. Aileni ilk kez aramam gerekiyor.
Yap, ailem aptal Yana'yı çoktan duymuş.
Ve ailem bana her zaman emir veren Laya'yı biliyor.
Bu kadar. Sakin ol. Veliler yarın okulda.
Kızlar, sipariş almaya geldim. Bu fareler beni korkutuyor. Burada yaptıkları tam bir kabus.
Merak etmeyin, yarın aileleri aranacak.
Pizza, lütfen bize tavşanlı moki getir.
Ben de havuçlu mochi alacağım.
Pekala çocuklar, tavşanlı ve havuçlu üç moki.
Pizza benim siparişimi de al. Evet Laya, ne sipariş veriyorsun? Bana biberli bir kakao getir. Yana için.
Ne dedin?
Kızlar, sakin olun.
Kızlar, ben böyle kavgalara katılmıyorum. Ice tavşanlar için dört moki.
Pizza, Taya burada asistan olarak çalışıp çalışmayacağını soruyor.
Çok lezzetli bir dondurma yapabilirim. Güzel, yarın sabah sekizde okula gel, birkaç dondurma yap. Sana bir cevap vermeye çalışırım.
Duydun.
Dondurmam seni harika hissettirecek. George, hiç anlamıyorum. Şimdi benimle mi flört ediyorsun?
Hayır, sadece seni neşelendirmek istedim.
Sakin ol.
Ça ça ça, ça ça ça.
George, bu çaça değil. İşte izle. Bu çaça. Çaça bir iki üç, çaça bir iki üç.
Ben de bu çaçayı seviyorum. Dinle, belki birlikte ça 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 dansı yaparız ha?
George, beni rahat bırak. Basketbolcuları bekliyorum.
Pekala, Zeket barış. Gibi ama söz vermiştin. Peki, yaşasın, sonunda barıştılar.
Basketbolcular. Timur, seni arıyorum. Söyle bana. Diana ve Knopa'yla nereye uçuyorsun?
Uçuyor mu?
Evet, sinekler gibi.
Uçar. Koç Ebi, merak etmeyin, ben kızlara bakacağım. Slogan öğrenecekler ve geç çıkmayacaklar. Her zaman antrenman yapacaklar. Bahse girerim.
Biliyor musun Timur, kızlarla çıkman hoşuma gitmiyor.
Ben de değil. İyi ki barıştınız ya.
Biliyor musun Timur, bence yarışmalara geri dönmeyeceksin.
Ebi, bir önerim var. Onları burada bırakıp birlikte uçalım.
George, Mike'ı arayayım mı?
Koç Ebi, merak etmeyin. Yarışmalara geri döneceğiz. Koç Ebi, ben de endişeliyim. Çünkü Timur ve Knopa'nın çift olarak geri dönmesinden korkuyorum.
Biliyor musun Timur, bana söz vermiştin. Ve eğer bunu başaramazsan senin için hayal kırıklığına uğrayacağım.
Ben de, arkadaş gibi. Ama söz verdim ve aslında Diana'ya aşığım. Çocuklar, öğle yemeği yiyen var mı? Evet. Evet. Paylaşır mısınız? Dolaptan al. Teşekkürler. Basketbolcuların en iyisi olduğunu biliyordum.
Hadi gidelim beyler.
Hadi gidelim Zeket. Timur, sözün var mı? Zeket, ben her zaman sözümü tutarım. Öğle yemeği nerede? Sadece kadın kozmetiği var burada. George'u yine kandırdı. Basketbolcular.
Kızlar, Yana ve Laya beni şok etti. Of, onlar biraz arkadaş ama aslında değil.
Anlamadım. Kimi ağlıyor?
Gigi, neyin var, ne oldu?
Seni kim gücendirdi?
Çocuklar, Gigi neden ağlıyor?
Yazıyı gör. Tavşan yazdığımız yer. Kalpleri en iyisi.
Oh, sindirmedin mi? Evet. Diana, Bronze beni seviyor. Kahretsin, çok aptalsın.
Kızı nasıl gözyaşlarına boğabilirsin?
Bubbleheads kahretsin.
Kanunsuz tavşan kızlarını sevmemiz bizim suçumuz değil. Maya, sana aşık oldum.
Vay, Thomas'ın bana aşık olduğunu bilmiyordum.
Bu Bronze'un Diana'ya ve Thomas'ın da Maya'ya aşık olduğu anlamına gelir.
Siz aptalsınız. Sen ve kızlar birlikte olmayacaksınız.
Sessiz ol.
Bronze ne zamandır bana aşıksın? Diana!
Uzun zamandır. Üzgünüm Gigi. Diana, hadi buluşalım. Maya, kız arkadaşım olur musun?
Diana, onunla çıkmayacağını söyle. Ve zaten çirkin. Onu reddettiğinde kafayı bulmalıyım. Merak etme, Bronze'la çıkmayacağım. Ama Bronze bana aşık olmana çok sevindim.
Ben de değilim Thomas. Kız arkadaşımdan uzak dur. Bir ezik, bir amigo kıza aşık oldu.
Çocuklar iyi misiniz? Bronski Gigi'den özür dile.
Ben de senden hoşlanmıyorum. Thomas çok kısasın.
Bros, neden bütün kızlar beni reddediyor? Taya reddetti, Cindy yaptı ve Maya da yaptı aynı şeyi. Çünkü biz kaybedenleriz Thomas.
Ben de seni reddettim Bronze. Körler kaybeder. Kızlar beni ekibinize kabul edin. İşte bu kadar yeter. Gigi anladın mı? Belki Bronze senin için iyi değildir.
Ya da bir şeye gücenmiştir.
Bu ilişkilerde olur Gigi. Bronze'a gücenen bendim. Duvardaki yazı için. Tavşan kalplerin en iyisidir yazıyordu.
Merhaba Gigi.
İşte bu. Yeni bir hayata başlıyorum. Basketbolculara aşık olacağım. Bana boya ver. Duvara basketbolcular en iyi yazacağım. Ve Timur'u seveceğim. Pekala kızlar, buradan gidelim. Gigi iyi değil.
Basketbol oyuncularını seviyorsun ve ben, ben fareleri seveceğim.
Ah sen zaten farelere aşık oldun değil mi Bronze?
Bros, farelerle takılmak istemiyorum. Çok kızgınlar.
Kahretsin Kostya, çok susadım. Bana biraz su alır mısın?
Bu şekilde Kostya'nın önünde hava atma.
Kostya, neden bu kadar küçük bir...
Çek git buradan. Alexa, ipin harika. Limonatamı al.
Gel ve bana ver.
Hayır Kostya, benimle dalga mı geçiyorsun? Bana beni sevdiğini söyledin.
Nancy, bana atletik olduğunu ve ip ördüğünü söylemiştin. Ama sen yapmıyorsun.
Teşekkürler Kostya.
Hey Kostya, beni eğitir misin? Neden bu kadar küçük bir topun var?
Çünkü sen bir acemisin.
Çok lezzetli bir limonata. Nancy, görünüşe göre kaybediyorsun. Yakında Kostya benim olacak.
Onu alamayacaksın, o benim olacak. Yarın görüşürüz.
Duydun. Kızlar benim için savaşıyor. Kızların benim için mücadele etmesi hoşuma gidiyor.
Peki ne zaman korumam ve böyle bir üniformam olacak?
Oynamayı öğrendiğinde.
Oynayabilirim. Bak şimdi. Hop.
Kostya, biraz daha limonata istiyorum.
Size doğru hizmet ediyor. Kostya, başka bir seçim yapabilirsin.
Nancy, yaşıyor musun? Kostya, nefes alıyor.
Sen kötü bir futbolcusun. Böyle bir topla Nancy'ye nasıl vurabilirsin? Alexa, sen inanılmazsın.
Zop, bana kalp masajı yap.
Ne?
Bana suni teneffüs yap ki Kostya kıskansın.
Kostya, Kostya bak ne oluyor?
Büyüleyici. Futbol oynayamıyor ama Nancy'yi öpmeye başladı.
Hey, ne yapıyorsun? Bir erkek arkadaşım var. Kostya, Kostya.
Beni öptün.
Zop, yalan söyleme. Kostya, yumrukla onu.
Aman tanrım.
Kimin sana ihtiyacı var? Bu arada sen ve Zop iyi bir çift olursunuz.
Aman tanrım.
Knopa, seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim ama merak etme, fazla takılmayacağız.
Peki.
Timur, sanırım Zaket ve Knopa barıştı.
Nihayet. Çünkü Zeket şimdiden sinirlerimi bozmaya başlamıştı. Beyler, bu kadar hassasiyetiniz yeter artık. Sussi Pussi'den hasta oldum. Sussi Pussi.
Maskot çok yakışıklısın.
İşte bu kadar çocuklar. Yerlerinize geçin. Konuşmalar sonra.
Lütfen ailemizi aramayın.
Yana ve ben çoktan barıştık.
Arkadaşız.
Arkadaşız.
Kızlar, size inanmıyorum.
Evet fareler, bugün bizi korkuttunuz. Bunu sizden kesinlikle beklemiyordum.
Tavşanlar, sizi seviyoruz.
Bay Mike'a ailemizi aramamasını söyleyin. Lütfen.
Lütfen.
Kahretsin kızlar, şu anda çok tatlısınız. Her zaman böyle olun.
Size bakmak güzel.
Ve sonra belki başka bir lakabınız olur. Sıçanlar değil, şirinler.
Sıçanlar sevimli olamaz. Bay Mike, hadi derse başlayalım. Yani bugün kavgalar neye yol açar dersinin konusuna sahibiz.
Ne yazık ki Bay Mike.
Bunu anladık.
Kızlar var mı? Oturun, ders başlıyor.
Bay Mike, siz en iyisisiniz.
Bay Mike, siz en iyisisiniz.
Güzel, hadi oturalım. Bu arada bu dersten sonra Koç Ebe'yi bulmamız gerekiyor. Timur?
Ne?
Yer aç, oturmak istiyorum.
Sorun değil. Çocuklar, bundan böyle okuldaki tüm çatışmalar Johnny tarafından kontrol edilecek. Ben? Ne? Neden o? Mike, Johnny dedi.
Bay Mike, Johnny'nin adını vermemeliydiniz. O bir aptal.
Evet, bu arada maskotumu hep rahatsız ediyor. Timur, valizi hazırladın mı?
Elbette.
Hatırladın mı, havalı giysiler al. Çünkü partilere gideceğiz.
Diana sus.
Kahretsin Knopa, orada sadece yıldızlara bakmayacağız.
İşte bu ne, değil mi? Partiler. Knopa hiçbir yere gitmiyorsun.
Knopa her şey yoluna girecek.
Teşekkürler Diana.
Kısacası kızlar, baniler tatile gidince okulda her gün partiler vereceğiz. Hiç sanmıyorum. Bunu hayal edebiliyor musun? Diana ve Knopa gittikten sonra Maya bizimle baş edemeyecek.
Ve biz bu okulda ana karakter olacağız.
Kurbağalar hüküm sürüyor.
Kurbağalar hüküm sürüyor. Yılın partisi olacak bir parti yapacağız. Ve sonra tüm okul bizi sevecek. Ve bütün erkekler bizi sevecek.
Yavaş olun, bir erkek arkadaşınız var, Zop.
Bu arada Zop nerede? Bugün onu görmedim. Ve futbolcu olan Nancy'nin açıklığına dair söylentiler duydum. Ne? Görünüşe göre artık bir erkek arkadaşın yok Sophie.
İşte bu kadar kızlar. Bitirdiniz mi? Hadi gidelim.
Benlere veda edelim. Bunu anlamadım. Zop.
Ne? Kafasına topla vurdum. Onu bırakamazdım.
Ne demek olamaz? Hadi gidelim Sophie. Sana söyledim. Beni yalnız bıraktın.
Sophie.
Zop, hadi biraz limonata içelim.
İyi, hadi.
Kostya, seni çok özledim.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Bilmiyorum. Ben de Nancy'den hoşlanıyorum.
Kostya, Nancy'yi unut. O zaten başka bir adamla birlikte. Kör müsün?
Her şeyi görüyorum ve sonuçlar çıkarıyorum. Lezzetli limonata Nancy.
Evet.
İşte bu. Kız arkadaşıma gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Başım hala dönüyor.
Peki, arkana yaslanabilirsin.
Elbette.
Çocuklar, siz bir çift misiniz? Kurbağalar sizi öldürecek.
Görünüşe göre kurbağalar umursamıyor. Gözlerinden okudum. Başka planları var.
Kahretsin, çok ürkütücü. Hadi, Zop'a neden ihtiyacın var?
Partiler olacak. Başka bir havalı adam bulursun.
Hayır, onu bu kadar çabuk unutamam. Stella.
Unut onu. O bir hain. Koçebi merhaba, buradasın. Biz de sana geliyorduk. Evet, iyi oldu. Kızlar bunu nasıl yapıyorsunuz? Yarışmadan hemen önce tatile bir yere gidiyorsunuz. Koçebi'den vazgeçiyorsunuz. Anlıyor musunuz? Taya sakin ol. Tamam, gidiyorsunuz. Ama Timur'u da yanınıza alıyorsunuz. Koçebi evet. Timur'u yanımızda götürüyoruz. Sorun ne? O benim erkek arkadaşım.
Koçebim, sizi hayal kırıklığına uğratmayacağız. Geri döneceğiz ve her şey yoluna girecek.
Koçebi katılıyorum. Birlikte pomponlar sağlayacağız.
Ben de.
Kızlar beni anlamaya çalışın. Çok fazla antrenman kaçırmanızdan korkuyorum. Zamanında gelmezseniz sizi değiştirebilir ve sonra yarışmada sizin yerinize ben olurum.
Sen neden bahsediyorsun Taya?
Taya fazla hırslı olma çünkü zamanında burada olacağız. Ve bu arada tatilde de antrenman yapacağız. Göreceğiz. Koçebi'yi sık sık yüzüstü bırakıyorsunuz. Bu yüzden sizden şüpheleniyorum. Taya sakin ol. Kızlar umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsınız. Ayrıca tatilde de antrenman yapmalısınız çünkü rekabet yakında.
Söz, Söz veriyoruz, veriyoruz Koçebim.
Kesinlikle tatilde çalışacağız.
Bunu, Bunu sizin için yapacağız.
Kızlar neşeli kalıp formda olsanız iyi olur. Bana bir hediye getirseniz iyi olur. Belki bir mayo ya da havalı bir şey.
Kesinlikle Taya.
Koçebi seni hayal kırıklığına uğratmayacağız.
Bizden şüphe etme.
Pekala kızlar, gidin ve Maya'ya da sarılın.
Ve kabarık bir ben.
Bakın kızlar, beni hayal kırıklığına uğratmayın. Umarım güzel olur.
Güle güle, güle Ebi.
Onlara güvenmemelisin. Yalan söylüyorlar. Kapa çeneni. İşte bu kadar. Maya ve maskot. Okuldaki düzene dikkat edin.
Bazı sonradan görmelerin okulu yönetmesine izin vermeyin.
Bana. Nasıl bakılacağını biliyorum.
Herkesi kontrol edeceğiz.
Bu harika.
İşte bu. Çocuklar gitmeliyiz. Bavulu da hazırlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanala abone olun. Zile basın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin.
Hoşçakalın.